Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber kanalımdaki ilk video çekiyorum. Ee, ve bugün biliyorsunuz ki benim kanal resmim var. Bu arada çok hızlı başladık. Kanal resmim var. Ee, o kanal resmini ben Adobe Illustrator programına yaptım ve size nasıl bir tane yapabileceğinizi göstereceğim. Şu anda ekranda zaten görüyorsunuz. Böyle bir tane logo. Gördüğünüz gibi. Ve şuradaki araçları da biraz anlatacağım. Ee, bu bölüm bir, ders bir, bölüm bir. Sizi direkt logoyla başlatacağım. Ve arada bir şunların ne işe yaradığını söyleyeceğim. Bu arada Adobe Illustrator, Adobe Illis, Adobe, Adobe Illustrator, Adobe, Adobe Illustrator ismini unuttum. Neyse, <laughs> o programla size göstereceğim. Adobe, Adobe Illustrator C C ile. Evet, çok kötü, çok kötü bir giriş oldu. Neyse. C C Adobe ile başta görecek. Arkadaşlar siz şu an ekranda görüyorsunuz nasıl yazıldı, nasıl, ne olduğunu ve logosunu falan koyarım ben bilmeyenler için. Buradan size bura gelmeyecek tabi. Ee, size şöyle eve döneyim. Buradan şu kısma tıklıyorsunuz. Bakın şuna. Buradan Einstein yazıyor. Ben İngilizcem olmadığı için Türkçe'de yoktu. O yüzden Almanca yaptım. Buradan şu kısma tıklıyoruz. Bakın şu an mouse'um orada. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekranda ne yapacağımızı görebiliyoruz. Mesela mobil için bir tane arka plan yapacaksak, ee, web sitemiz için bir tane arka plan yapacaksak, yapacaksak gene ee, bir şeyi çıkartmak için çıkartma makinesiyle ee, ve e, küçük resimler için gibi bir şey bu da. Bu da Adobe Illustrator, Illustrator'un ekranda göreceksiniz. Onun da bir böyle ne denir o, bir çizim yeri gibi bir şey. Biz buraya çıkartma bölümüne geliyoruz. Şu an mouse'un olduğu yer. Her zaman mouse'u takip edin. En önemlisi mouse. Umarım orada yardımcı olurum. Buraya tıklıyoruz ve buradan A dört kağıdına geçip A dört kağıdını yan yatırıyoruz. Ardından şu an bende gözükmüyor ama şu altta mavi bir şey var. Oraya tıklıyorsunuz. Ekranın bu arada biraz küçük. Ardından size böyle bir sayfa açılıyor. O olmayacak size. Ben o benim açtığım için göstermek için size. Böyle bir sayfa olacak. İsterseniz Ee, Starbucks'ın logosundan bir feyiz alabilirsiniz. İsterseniz Apple'ın logosundan, İsterseniz bilmiyorum şu an, ee, Google'un, yani Google'un logosu, bu arada yanlış yazdım. Google'un logosundan <laughs> pek feyiz almayın. Güzel bir logo. Google'un logosundan e, pek feyiz almayın. Şöyle yapacağım. Çünkü yani güzel bir logosu yok aslında. <laughs> Böyle yuvarlak bir şey yani. Biz burada yuvarlak bir tane logo yapacağız. Ee, tabii öbür derslerimizde daha değişik şeyler gelecek. Diyelim, bilmiyorum, başka bir logo tasarlama, üç D logo tasarlama gibi bölümlerimize gelecek. Yani korkmayın. Ee, her hafta yeni bir playlist atmaya çalışacağım. O zaman hemen başlayalım. Buradan size bu seçili olacak. Ve şurada e, yerlerimiz olacak. Öncelikle bunu kesinlikle yapın. Buradan Window deyin. Sizde Türkçe ise mouse'umu takip edin siz. Mouse'umu takip ederek tıklayın. Ardından siz şey yapın. C, e, Windows tuşu bir de C T R L F. Windows tuşu C T R L ve F dokuz. Ondan sonra buraya tıklayın. Siz benim mouse'umu takip edin ise sizde yukarıda gelmeyecektir. Sizin ekranınız büyük olabilir. Ve bunu bir kenara koyun çünkü bu bize aslında çok lazım olacak. Bu logoda lazım olmayacak ama öbür logolarda çok lazım olacak. Ki onları güzelce yapabilelim diye. Bu arada uzun bir video olacak. Buradan gelip şurada e, kareyi görüyorsunuz. Bu kareye tıklayıp buradan elipse aracımızı seçiyoruz. Şimdi yuvarlak bir şey yapacağız. İster bir tane yuvarlak, ister iki tane yuvarlak, ister üç tane yuvarlak yapabilirsiniz. Buradan çift, ekranda görüyorsunuz, çift mouse'umuzun sağ kli, sol kliğiyle büyütüyoruz. Orantılı bir şekilde büyümesi için. Büyütüyoruz. Şimdi ben e, üç tane daire oluşturacağım. E, böyle bir daire olacaktır. Bu daireye tıklayıp ister renginiz değişin ama size önerim bütün daireleri yaptıktan sonra değiştirirseniz daha iyi olur. Gene tıklıyoruz. Gene aynı işlemi yapacağız. Yani büyüklüğünü şimdi çok takmayın. Ben hızlı olmasını istiyorum ve mouse'un e, mouse'un diyorum. Klavyenin o yön tuşlarıyla bunu iyice kolan kona ko, kolandıra ko, evet <laughs> konuşamıyoruz. Konumlandırabilirsiniz.
Böyle güzel bir konumlandırma yapalım. Siz bunu daha güzel yapın. Yani ben şu an videoda olduğum için hızlı olsun diye. Ve şimdi ortaya bir tane şöyle küçüğünden bir yuvarlak istiyorum. Siz buraya daha çok yuvarlak yapabilirsiniz, bilmiyorum. Ardından şuradaki görüyorsunuz yuvarlak şeyi. Yuvarlak şeyi görüyorsunuz. Buraya tıklayıp bir tane renk seçin. Bu arada yanlış şeye tıkladık. Ee, bakın şuradaki mavi yere tıklayıp bir tane renk seçin. Bakın şura. Tam şura. Tıklayıp bir tane renk seçin. İster kırmızı olsun, ister mavi olsun. Bu arada e, ben sarı yoğunlukta kullandım. Sarı turuncu. Çünkü sarı çok ilgi çeken bir renktir. Şimdi biz kırmızı yapalım. Kırmızı da ilgi çeker bu arada. Şimdi illa sarı yapmak zorunda değilsiniz. Ve böyle şeyli giderse güzel olabilir. Böyle ne denir o, böyle aç, e, açıktan kapalıya doğru giderse çok güzel durabilir. Bunu da yapıyoruz. Ortasına, tam bu kötü görünüm oldu ama bunu düzelteceğiz. Ortasına çoğunlukla siyah renk gelir. Ee, tabii siz buraya bilmiyorum hangi renk yapmak istersiniz. Ben hemen size e, bizim logomuzu gene açayım, göstereyim. Şöyle açıp göstereyim. Tamam. Şuradan görüyorsunuz şu an. Buradaki içi e, siyah ve biliyorsunuz bir sürü daire var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daire var ve ortada böyle bir cisim var. E, gördüğünüz gibi altı daire var. Siz ister on daire yapın, ister sekiz daire yapın, ister dokuz daire yapın. Bu e, çok önemli mi? Yani evet, logo aslında çok önemli bir şey. Çünkü diyelim ileride bir tane şimdiden bence YouTube kanalı açmadan logo yapmaya başlayabilirsiniz. Ya da ne bileyim bir firma açmadan ya da bir uygulama yapmadan bir tane logo yaparsanız gerçekten çok güzel olur. Ee, ve ondan sonra bu hani şu benim dediğim ortadaki cisim mi diyeyim? Bir şey diyeyim işte ona o işte. Ee, onu nasıl yaptım? Şu cisim. Nasıl yaptım ben bu cisimi? Bu cisim cisimi diş, diş, ilk videomu konuşamıyorum. Buradan yeni diyoruz. Şöyle göstereyim. İngilizce size burada file yazar. Tıklıyorsunuz ve buradan new diyorsunuz. Dedikten sonra karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Ee, bu arada arkadaşlar eğer size Adobe Illustrator C S altı varsa o zaman aynısını yapacaksınız. Yani değişen bir şey olmuyor. Tek bu bir tık daha üstü ama değişen gerçekten hiçbir şey yok. Ee, Evet, bir baktım kayıtla mı diye. Ardından buradan gene A dört kağıdını seçiyoruz. Şöyle gelip sizde burada yoksa gene aynı yere gelip buradan A dört deyip yan yatırıp tamam diyoruz. Ve buradan aslında gerek yok, bunu kapatalım. Buradan şu pen tool'u seçiyoruz. Tıklayıp ardından şekil çizmeye başlıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Şekil çizeceğiz. Ee, bilmiyorum şu an nasıl bir şekil çizelim. Ardından rengini bilmiyorum belirleyip nasıl bir renk yapsam. Şu benim ortadaki sarıyı da sarı yapalım. Gördüğünüz gibi böyle bir şekil ortaya çıktı ve güzel bir şekil oldu. Ee, dışındaki şu siyahlığı yok etmek için şuradaki şeye tıklıyoruz ya da X tuşuna tıklayarak da yapabiliyoruz. Evet, kontürü gelip buradan e, siyah yapın, beyaz yapın, hiç fark etmez. Şöyle X yapacağım. E, yani bu o kadar şey belli etmiyor gördüğünüz gibi. Bu arada ben seçilmeden yapmışım. Seçerek yapın. Çünkü beyaz olacaktır. Ya da istediğiniz gibi ben siyah yapacağım şimdilik. Zaten orada görünmeyecektir. Seçmeyi sakın unutmayın. Seçerek şöyle siyah yapıyorum. Ardından bunu alıp buraya götürüyorum. Bakın. Buradaydı. Bunu e, şu araçla V'ye tıklayıp da alabiliyorsunuz. Diyelim ben bundayım. V'ye tıklayıp bu aracı alabiliyorsunuz. İsmi işte oynatma şeyi. V tuşuna tıklayarak ya da işte buradan seçerek yapabilirsiniz. Bu arada Adobe Illustrator'da en önemli şey kısa yollardı. Ben şu an çok göstermedim ama göstereceğim. Ardından bakın şuradaki şeye gelip çift tuşuna basılı tutup küçültüyoruz. Orantılı bir şekilde küçültsün diye. Ardından şu makineyi geri alıyoruz. Makine diyorum bakın artık ya, çünkü yani önemli şey. Ardından bunu gene konumlandırıyoruz. İster daha büyük yapalım, ister e, şu logonun şöyle dışına çıksın yani. Ama yani ne, nasıl güzel duruyorsa öyle yapalım derim ben size. Eğer şunu hani gösterdiğim şeyle yani alırsanız, şimdi bazılarınız soracak o ne işe yarıyor çok merak ettim diye. Burada birleştirebiliyorsunuz. Nasıl? Gene aynı aracı seçip bakın V'ye basıp aynı aracı seçiyorum ve buradan böyle Bunları seçiyorum. Eğer bunları birleştirirsem gördüğünüz gibi ortadaki rengi hemen aldım. Nasıl geri döneceğim? C T R L Z ile geri dönüyorsunuz. Diyelim bunları birleştirdiniz. C T R Z unuttunuz yani. Bunları birleştirdiniz. Buradan bakın şu an değişik bir şey oldu. Şöyle. Tabi ortadan seçersek ne olacak? Seçtik. Unuttunuz C T R L Z'yi. YouTube'dan da bakmak istemiyorsunuz. Buradaki şu ayırma butonuna gelip, evet şu an ben de bir şey keşfettim. Oradan olmuyor. Evet. E, fail oldu. Neyse oradan olmuyormuş. Özür dilerim. Evet. Evet devam ediyoruz. Oradan olmuyormuş. Ben yanlış hatırlıyorum. Ben de bazen yanlış hatırlayabilirim. Burayı kapatalım. Bunları isterseniz birleştirin. İlerleyen bölümlerde size birleştirmeyi göstereceğim. Ondan sonra bizim logomuzu altta böyle bir şey yazıyordu. Onu da ben o şeyi de nereden buldum? Ben onu e, Türkçe harfleri olduğu için kanalda The Font The Font diye bir siteye baktım önce bir. E, The Font birleşik yazıyorsunuz. Ardından aratıp en üstte çıkıyor zaten. Ardından burada işte seçebiliyorsunuz hangi şey diye ve bir sürü var yani çok var. Buradan ben e, komik seçtim. Ardından buraya yazdım. Tasarım eğitimi diye. Buradan bunu yüz yaptım. Ondan sonra arattım. Maalesef bu program Türkçe harfleri desteklemiyor. Tabi destekleyen var. Destekleyen yok demiyorum ama yani tam belli olmuyor. Onun için buradan font T R yapacağız. Aşağıda ben linkini vereceğim bu font T R işte font yerlerinin. Font T R'de hepsi var. Yani hepsi var diyeyim. Buradan ne bileyim mesela komik yazarak buraya ulaşabilirsiniz. Ondan sonra benim yazı stilim nerede mesela? Benim yazı stilim üçteydim. Ben aradım bayağı. Baktım böyle dedik dedik ve yazı stilini buldum. Şimdi hemen ben bir tane indireyim. Sizin nasıl indirildiğini göstereyim. Mesela şu hoşuma gitti. Rezi Clean.
Hoşuma gitti. Buradan indiriyorum. Bu arada arkadaşlar şu logoyu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben şu an örnek gösteriyorum. Yuvarlak logo nasıl yapılır. Ardından buraya geldikten sonra aç diyoruz. Aç diyoruz. Bu arada WinZip olarak geliyor. Ee, WinRAR ya da WinZip değişiyor. Buradan iki tane var gördüğünüz gibi. Bir tanesini indiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi güzel duruyor. Ondan sonra öbürüne de bakın. Bu biraz daha kalın. Ben bunu istiyorum. İsmini görüyorsunuz. Buradan indir diyorsunuz. İniyor. İndiği zaman direkt indiriyorsunuz. Bitti bu kadar. Ee, kapatıyoruz ve ismimiz aklında Rex Roxy Clean diye bir şey. Ardından yazıya geliyoruz ve yazıya tıklıyoruz. Yani bir yere tıklıyoruz. Ee, bu yana çıktım. Ardından gördüğünüz gibi şuraya geliyoruz. Normalde buradaydık. Bunun bir yanına geliyoruz. Ben bunun İngilizcesini ya da Türkçesini size yazacağım. Hangi programımız hangi dilse. Neydi ismi? Roxy, yanlış yazdım. Roxy Clean diye. Buradaki yazı çok küçük geliyorsa buradan e, büyütebiliyorsunuz. Ben hemen yetmiş iki yapayım. Şimdi bir tane isim bulalım. Değişik bir tane isim. Ee, mesela ben direkt kendi ismimi yazayım. Ardından bu çok küçük geliyorsa buradan yine aynı yöntemle gelip çift ardından büyütebilirsiniz. Orantılı bir şekilde büyümedi. Tıklayıp orantılı bir şekilde büyümüş, tamam. Eğer orantılı bir şekilde büyümediyse zaten kendini orantılıyor. Yani diyelim hani şöyle tıkladınız, orantılı bir şekilde olmadı. Ben gene gelip aynı hareketi yaptığım zaman orantılı yapıyor. Bayağı akıllı yani. <laughs> E, ardından bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. Bunu gene seçip e, ya da şu gene V'ye tıklayıp geldiğiniz zaman buradan rengini gene değiştirebiliyorsunuz. Bu arada arkadan umarım ses gelmiyordur. Rengini ben beyaz yaptım ki görünsün. Ardından buradan işte büyütüyorsunuz, işte koyuyorsunuz ve pardon ve logomuz burada. Evet, bu bir tane logo. Yani gerçekten logo yapmak o kadar tahmin ettiğiniz kadar zor değil. Ama arkadaşlar logoyu lütfen Adobe Illustrator'dan, bak gene gene söyleyemedim. Ee, buradan yapın. Çünkü öbür yani Photoshop gibi programlarda logo ee, yaparsanız çok piksel olur. Ee, piksel ne? Ben şu an onu gösterecektim, gösteremedim. Ee, bazen error verebilir size de. Evet, şu an.
Tamam. Ee, şöyle. Ha. Nasıl piksel olduğunu anlarız. Şimdi ben Photoshop'tan yapılmış bir şey açamayacağım. Photoshop'um var ama açamayacağım. Ee, onun için kusura bakmayın ama piksel olur yani. Buradan bakın, buradan Z'ye basarak, Z tuşuna basarak bu araca geçiyoruz ve buradan yakınlaşıyoruz. İstediğimiz yere tutuyoruz yakınlaştırmayı ve yakınlaşıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir piksel yok. Uzaklaşmayı da C T R L Alt Space tuşuna basıp uzaklaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi uzaklaştık. Ardından eğer bu böyle şeyse, e, ne bileyim değişik yerdeyse gene V'ye basıp Space yani klavyemizi uzun süre basılı tutup böyle yana kaydırıyoruz ve burada bitiyor. Ee, gerçekten güzel bir logo olmadı aslında. Yani e, çok güzel bir logo değil ama tabii siz bunu daha güzel yapabilirsiniz. Mesela nasıl siliyorum? Onu da size anlatayım. Diyelim bundasınız. V'ye geçtiniz. Buraya geldiniz ve buradan bakın silme tuşuna basmayın derim. Silme tuşu bazen değişik şeyler yapabiliyor. Çünkü başka bir şeyler için şey oluyor. D L T tuşuna basarsanız klavyenizden orada direkt zaten siliniyor. Daha iyi bir logo yapabilirsiniz. Ya da e, mesela oraya bir şey yazmayı değil, e, şöyle e, nasıl bir şey yapabiliriz şu an onu düşünüyorum. Yazı yazmak yerine şöyle göstereyim. Gene aynı şeyi alıp böyle bir tane mesela böyle bir kedi şeyine benzedi. Gene aynı işlemi yapacağız. Ve buradan Shift'e basıp küçülteceğiz. YouTube'da böyle bu arada fazla bilgi yok. Yani tasarım hakkında çok fazla bilgi bulamazsınız. Ee, tabii bulabilirsiniz ama bazılarını anlamıyorsunuz. Umarım ben size anlat, anlat, güzel anlatmışımdır. Ben yani ben de o kadar güzel anlatmadım açıkçası ama e, umarım anlamışsınızdır. Yani mantığını anladıysanız zaten gerisi geliyor. Ben de bu işe yani bu şeye zaten meraklıydım. Telefondan falan yapıyordum ama sonra bilgisayara geçtim Adobe e, Illustrator'dan. Bilgisayara geçtim. E, ve işimi bilgisayardan hallediyorum.
Ee, bir dahaki bölümümüzde ne yapalım? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. O zaman size çok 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 teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler diyorum. Hoşçakalın ve bay bay diyorum. Umarım gerçekten yardımcı olmuşumdur, yani şaka bırakalım. Ee, umarım gerçekten yardımcı olmuşumdur ki siz de bunları yapabilin diye. Dediğim gibi güzel bir logo olmadı. Ee, bu arada o küçük resme takılmayın. Orada yani güzel durmuyor. Direkt <laughs> girin işte. O zaman izlediğiniz için teşekkürler diyorum. Hoşçakalın ve bay bay diyorum. <laughs> Bay bay. Daha çok video istiyorsanız like atmayı unutmayın.